Arkadaşlar, madem evdeyiz, sizlere bugünkü dersimizde keman nasıl akort edilir onu göstereceğim. Akort yapmanın da basit yöntemleri var arkadaşlar. Telefonunuzda Play Store ve App Store uygulamalarından kolaylıkla akort yapmak için uygulamalar indirebilirsiniz. Onun dışında da müzik marketlerde akort cihazları satın alabilirsiniz. Öncelikle kemanımızı akorda hazırlamamız gerekiyor. Fixlerden gevşeterek başlıyoruz. Batı müziğimizde kullanılan notalarımızın karşılıkları şu şekilde: A, La, B, Si, C, Do, D, Re, E, Mi, F, Fa, G, Sol, A, La. Bunlar da programda kullanacağımız sesler. Mi, E5, A, La, A, La, A4, Re, D4, Sol, G3. Kullanım arayüzü gayet basit arkadaşlar. Play Store'dan Datuner programını kullanıyorum ben. Buradaki harf notalarımızı gösteriyor. Şu rakamlar ise inceliğini, kalınlığını gösteriyor. En aşağıda sıfırda akort tamamlanmış olup ekside ise burgulardan ya da fikslerden sıkıyoruz. Artıda ise gevşetiyoruz. Şimdi mi telimizden başlıyoruz arkadaşlar. D5 görüldüğü gibi R oluyor. Biz mi yapacağız. E5. Burgulardan yavaşça sıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi la telimize geçiyoruz arkadaşlar. G4, biz A4 yapacağız. Burgulardan yavaşça sıktık. Daha sonra tamamlamak için de fixlerden sıkıyoruz. Şimdi Re telimizi yapıyoruz arkadaşlar. C4, biz D4 yapacağız. Burgulardan yine yavaş yavaş sıkıyoruz. D4'ü gördükten sonra eksi 20'de bakın. Şimdi fixlerden. Sol telimiz F3, biz G3 yapacağız. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Madem evdeyiz, iyi çalışmalar.